<laughs> Twinim, doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Seni çok özledik. Bugün yanında değilim ama aklımda, kalbimde hep seninle. Ve bugünü telafi edeceğim, söz veriyorum sana. İyi ki benim kardeşimsin. İyi ki benim can içimsin. İyi ki benim Twinimsin. Üniversiteye başladım ve çok harika bir dört yıl geçirdik. Ben üniversite kapısından ilk adımımı attım. Seni gördüm. Arkamı döndüm ve senin gelmeni bekledim. Hatırlıyorsundur, birlikte sınıfa çıktık. Ve ben üniversiteyi bitirdim. Otobüse bindim ve yine sana el sallayarak döndüm. Sen benim hayatımın en özel, en güzel günlerinde oldun Twinim. İnşallah bundan sonra da ben senin hayatının en öz-, en özel, en güzel günlerinde olurum. Birlikte her şeyi paylaştık. Acısıyla, tatlısıyla hiçbirinden pişman değilim. Aramızda yüz otuz beş kilometre var. Ama mesafelerin, şehirlerin hiçbir önemi yok. O sadece lanet bir rakam. Burada da bir dairem, burada da bir kapın var. Yanım. Seni her zaman beklerim. Kafan estiğinde, sinirlendiğinde, mutlu olduğunda paylaşmaya, susmaya bile yanıma gelebilirsin biliyorsun. Seni çok özledim Twinim. Siz benim için çok değerlisiniz. Bugün senin günün, dilediğin gibi gül. Birlikte anırı anırı güldüğümüz günler aklına gelsin. Gülmekten gözlerimizden yaşlar aktığı günler aklına gelsin. Her şeyi birlikte paylaştık. Bu yılla birlikte dört yıldır bizimle yaşlanıyorsun. İnşallah bundan sonraki yıllar da birlikte yaşlanırız. Seni seviyorum Twinim. Şimdi öpüyorum seni. Kendine çok iyi bak. Çok sağlıklı, çok huzurlu günlerin, yılların olsun İnşallah. Parlak bir geleceğin olsun. <laughs> Seni seviyorum Twinim. Hadi bay bay.
Kardeşim şu an işteyim. Ee, tatil olalı aşağı yukarı iki ay geçti. Kaderle bayağıdır ayrı kaldınız. Şu an yanında değiliz ama ee, böyle bir şey yapalım dedik sana. Doğum günü kutlu olsun, iyi ki varsın. Nice beraber yıllara.
Kim doğum günün kutlu olsun. Bulgaristan'dan sana selamlar, sevgiler gönderiyorum. Senin şanssızlığın şey oldu, yaza gelmesi doğum gününün. Bir türlü kutlayamadık senin doğum gününü okulda.
Dönüp bakıyorum, düşünüyorum. Hep harika anılar biriktirmişiz. Hepimizin üzüntülü zamanları oldu, mutlu zamanları oldu. Üzüntülerde zaten mutlulukta bizden mutlusu yoktu da üzüntülerde de hep sen birazcık daha narenimiz, biraz daha üzülenimiz oldun. Ama bizim üzüntümüz varken de en sağlam şekilde de yanımızda duran, en güçlü şekilde yanımızda duran oldun kanki. Birbirimiz için çok kıymetli olduğumuza inanıyorum. Hepimiz, Aykut, Kader, sen, ben ve biz. <laughs> Çekirdek kadro. Doğum günün kutlu olsun. Uzaktayız. Keşke beraber olsaydık ama kaderin dediği gibi bunu muhakkak telafi ederiz biz. Kendine çok iyi bak. Seni çok seviyoruz. Söylememize gerek var mı? Biliyorsun zaten.
Hadi hadi şimdi. Bir dakika fırfır yapıyor.